Selam, ben Orhan Seyfi Öztürk, namı diğer Yoldaş Seyfi. Şimdi ben sizlere güftesi, bestesi, düzenlemesi, hikayesi şahsıma ait olan, yani ister kadın olsun, ister ise erkek olsun, ister isteyerek olsun, ister ise istemeyerek olsun, flörtlerinin yahut sözlülerinin yahut nişanlılarının yahut eşlerinin kalplerini kıran aşıkların pişmanlık duygularını anlatan Aşkım Dur Gitme adlı şarkımı seslendireceğim. Umarım beğenirsiniz. Aşkım, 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 aşkım dur gitme, aşkım dur bekle, aşkım dur dinle, aşkım dur etme, aşkım sus pusum, aşkım suçluyum, aşkım masumum, aşkım yoksunum. Aşkım, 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 aşkım dur gitme, aşkım dur bekle, aşkım dur dinle, aşkım dur etme, aşkım sus pusum, aşkım suçluyum, aşkım masumum, aşkım yoksunum. Ben sensiz nasıl edeyim, ben sensiz nereye gideyim, ben sensiz nasıl güleyim, dahası ben sensiz nasıl yaşayayım, ben sensiz nasıl edeyim, ben sensiz nereye gideyim, ben sensiz nasıl güleyim, dahası ben sensiz nasıl yaşayayım. Aşkım dur gitme, aşkım dur bekle, aşkım dur dinle, aşkım dur etme, aşkım sus pusum, aşkım suçluyum, Aşkım masumum, aşkım yoksunum. Aşkım, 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 aşkım. Aşkım dur gitme, aşkım dur bekle, aşkım dur dinle, aşkım dur etme, aşkım sus pusum, aşkım suçluyum, aşkım masumum, aşkım yoksunum. Ben sensiz nasıl uçayım, ben sensiz nereye göçeyim, ben sensiz nasıl olayım dahası, ben sensiz nasıl öleyim, ben sensiz nasıl uçayım, ben sensiz nereye göçeyim, ben sensiz nasıl olayım dahası, ben sensiz nasıl öleyim. Aşkım dur gitme, aşkım dur bekle, aşkım dur dinle, aşkım dur etme, aşkım sus pusum, aşkım suçluyum, aşkım masumum, aşkım yoksunum. Aşkım, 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 aşkım. Aşkım dur gitme, aşkım dur bekle, aşkım dur dinle, aşkım dur etme, aşkım sus pusum, aşkım suçluyum, aşkım masumum, aşkım yoksunum. Aşkım, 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 aşkım.
Başka bir solo konserimde buluşmak üzere. Hoşça kalın demeden önce, hey sen oradaki, bilinen yazılı tarihin en nitelikli, en aktif, en büyük, yani kocaman, yani koskocaman devrimcisi olan cennet mekan büyük muazzez yoldaş Atatürk'ün kurmuş olduğu T C devletinde yaşayıp an itibariyle Türk erkek pop müziğinin tartışmasız bir numaralı sesi olan Mustafa Kemal'in ses sanatçısı askeri sevgili yoldaş Tarkan. Şahsıma ait olan bu şarkımı ve diğer şarkılarımı seni seslendirmeni istiyorum. Şayet sen de ister isen, kabul eder isen lütfen benim ile irtibata geç, olur mu?